Yeni bir YouTube videosundan herkese merhaba. Bir takipçimden gelen soru üzerine bu videoyu çekiyorum. Takipçimin sorusu şu. Bir takvim yılında, diyelim ki bu 2024 yılı olabilir, tüm hafta sonlarını ve resmi tatilleri arındırdığımız bir takvimi nasıl oluşturabiliriz diye sormuş. Ben de bu uygulamayı birçok açıdan birçok farklı kişiye fayda sağlayabileceğini düşündüğüm için çekmek istedim. Bunu ister kendi çalışmalarınız için, ister firmanızın yıl boyu çalışma takvimini oluşturmak için kullanabilirsiniz. Bence içinde çok yararlı Excel fonksiyonları barındırdığı için birçok kişiye fayda sağlayacak bir uygulama olacak. Birinci örnekte şöyle yapacağız. 2024 yılı için sadece çalışma günlerinden oluşan bir takvim yapacağız. İkinci örnekte ise tüm tarihler burada yer alacak ama eğer o gün bir hafta sonu tatili ise veya resmi tatilse burada farklı bir renkle o günün ne tatili olduğu görüntülenecek. Birinci örnekten başlayalım. Birazdan ilk satırı değiştireceğiz ama diyelim ki çalışma günleri eğer 2024 yılında 1-1-2024 tarihinde başlıyor olsaydı, ki başlayamayacak çünkü 1 Ocak yılbaşı sebebiyle resmi tatil, bir sonraki çalışma gününü Excel'in eşittir workday. Türkçe Excel kullanıyorsanız burada workday yerine iş günü yazmanız gerekiyor. Workday fonksiyonu birisi opsiyonel olmak üzere 3 tane parametre ile çalışıyor. Bir tanesi hangi tarihten başlayacak, İkincisi kaç gün sonraki ilk iş gününü bulacak. Buraya 1 Ocak 2024'ten bir gün sonraki ilk çalışma gününü bulmak istediğim için şimdilik 1 yazıyorum. Parantezi kapatıp Enter'a bastığımda 1 Ocak 2024 tarihini takip eden 2 Ocak 2024 tarihinin ilk çalışma günü olduğunu görmüş oluyorum. Şimdi günlerden ne olduğunu da burada merak edebiliriz. O yüzden burada da bu tarihin haftanın kaçıncı günü olduğunu görmemizi sağlayacak olan weekday fonksiyonunu kullanalım. Weekday veya Türkçesiyle haftanın günü fonksiyonu birleşik yazılıyor. Bize herhangi bir tarihin haftanın kaçıncı günü olduğunu getiren bir fonksiyon. Daha da güzeli, haftayı ister pazardan başlatın, ister pazartesiden başlatıp 7 veya 6 gün alın, size birçok opsiyon sunuyor. Bizim için en uygunu pazartesinin haftanın ilk günü olduğu ve haftanın 7 günü olduğu bu senaryo. Dolayısıyla buraya da 2 yazıp Enter'a bastığımda 1 Ocak 2024 haftanın ilk günü olan pazartesiymiş. İkisi ise uzattığımda salıymış. Bu formülleri biraz uzattığımda artık cumartesi ve pazar günleri bu takvimde yer almamış oldu ama bu takvimi kullanılabilir olarak hazırlayabilmek için bizim resmi tatilleri de bu takvimden çıkartmamız lazım. Bu çalışma sekmesinde 2024 yılı resmi tatillerini şöyle bir tabloya yazdım. Bunlar 2024 yılında tam gün tatil olan tarihler. Şimdi ben bu tarihleri seçiyorum ve şuraya Tamamını temsil etmesi için tatiller diyorum. Sonra bu az önce bahsetmiş olduğum opsiyonel parametre bana istediğim tarihlerin bu fonksiyon tarafından resmi tarih olarak dikkate alınıp fonksiyon kullanımı sonucunda getirmemesini sağlamış oluyor. Buraya da tatiller diyorum ve fonksiyonu tekrar uzattığımda ilk yeni yıl tatili 1 Ocak ama biz aksi gibi çalışma günlerini 1 Ocak'tan başlatmıştık. Bunu da şöyle revize edelim. Bu yazmış olduğum fonksiyonu kopyalıyorum. İlk tarih olarak yapıştırıyorum. Burada benim bir önceki tarihe ihtiyacım var. Burada da date veya tarih fonksiyonu ile istediğim tarihi oluşturuyorum. Benim gerçekte bir önceki tarihim aslında 2023 yılı 12. ay ayın 31'i. Bu tarihten sonraki ilk çalışma günü Enter'a bastığımda artık geldi. Bakın 1 Ocak tarihi resmi tatil olduğu için otomatik olarak atlanmış oldu. Şimdi yazmış olduğum şu formülü aşağı doğru uzatıyorum ki her gün bir önceki günün takip eden çalışma gününü getirsin. Benim amacım 2024 sonuna kadar tüm çalışma günlerini buraya getirmek. Fazla fazla getirdik. Buradan şimdi kesebiliriz. Kontrol de edelim. Mesela 16, 17, 18 Haziran 2024 tarihleri bu tabloda yer almamalı. Evet, otomatik olarak pazartesi, salı ve çarşamba günleri atlanmış ve ayın 20'sinden başlayan bir çalışma günleri takvimi böylece oluşturulmuş oldu. Bir de meraktan bakalım biz 2024 yılında kaç gün çalışacağız? Tümünü seçiyorum. Aşağıda count var. 250 gün bizim 2024 yılındaki çalışma gün sayımız. Şimdi benzer bir çalışmayı bu sefer şöyle yapalım. Burada 1-1-2024 ve 2-1-2024 tarihlerinden itibaren 2024 yılının tüm günlerini şöyle uzatarak ekleyelim. Bu sefer amacım açıklama kısmında bu tarih bir çalışma günü mü yoksa tatil günü mü ve hatta tatil günü ise açıklaması ne? Bunu iç içe if'ler kullanarak buraya yazmak. Burada yine bugünün günlerden ne olduğuna bakalım. Weekday B2 2 bugün pazartesi. Geldik açıklamaya. Önce bu tarih hafta sonu mu diye bakalım. Eşittir if. Bugün eğer haftanın 6. veya 7. günü ise belli ki o gün hafta sonu tatili. 6. veya 7. gün dediğimiz için burada ya da fonksiyonunu kullanıyorum. Diyorum ki eğer haftanın günü eşittir 6 ise ya da haftanın günü eşittir 7 ise oradan çıktım. Burada hafta sonu Hafta sonu tatili yaz. Diğer durumlarda o gün ya resmi tatil ya da resmi tatil değilse çalışma günü. Bu yüzden bir if daha açıyorum. Açtığım if'leri de birazdan karışıklık olmaması için peşinen kapatıyorum. Şimdi bu tarih resmi tatiller içerisinde var mı? Bakacağım şey bu. Tarih sütunundaki değer resmi tatiller içerisinde var mı? Buna bakacağım. Count if şu tarih veya tatiller de diyebilirdim. Bu sefer seçmeyi tercih ettim ki zaten tatiller diye geldi. Eğer bu seçili alan içerisinde bu tarih yer alıyorsa, şuna ihtiyacım yok. Bu durumda o gün belli ki resmi tatil. Değilse bugün çalışma günü. Peki hangi resmi tatil? Buna da xlookup ile bakabiliriz. Xlookup bu tarihi resmi tatiller içerisindeki tarih kısmından bul ve karşılık gelen resmi tatil açıklamasını F4 ile sabitleyerek getir. Artık her bir tarihin resmi tatil mi, hafta sonu tatili mi yoksa çalışma günü mü olduğunu biliyoruz. Son bir uygulama yapalım. Eğer o gün çalışma günü değilse rengi mesela turuncu olsun. Bunu yapmak için yine koşullu biçimlendirme veya conditional formatting aracına basıp yeni bir kural yazacağım. Bakacağım şey içerisinde çalışma günü yazıyor mu, yazmıyor mu? O yüzden format only cells that contain, belirli bir yazıyı eğer içermiyorsa o yazıda çalışma günü. Bunu turuncuyla biçimlendir. Mesela şöyle bir turuncu olabilir. OK'ye bastım. Hatta bir kural daha ekleyelim. Bu sefer de yeni bir kural. Çalışma günleri yeşil renkli olsun. Format only cells that contain, yani sadece belirli bir şeyi içeren hücreleri biçimlendir diyorum. Eğer belirli bir yazıyı içeriyorsa o yazı çalışma günü. Bu sefer de rengi yeşil renkli olsun. Evet, böylece Excel'de herhangi bir yıla ait çalışma günlerini nasıl hesaplayabileceğimizi ve böyle bir tabloyu nasıl hazırlayabileceğimizi görmüş olduk. Hazırlamış olduğum Excel dosyalarını videoların açıklama kısmında paylaşıyorum ve gelen herkese fayda sağlayacak benzer soruları mümkün mertebe çözmeye çalışıyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.